Evet, sorumuz hem bir bölünebilme sorusu hem sınavda gelebilecek ve gelmiş sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Doğum ölüm tarihleri verilmiştir. Doğum tarihleri kaç yıl yaşadılarsa onun bir tam katı ise. Evet, doğum tarihleri kaç yıl yaşadılarsa onun bir tam katıdır. Evet, bir kere kaç yıl yaşamışlar? bin dokuz yüz yirmiden bin dokuz yüz seksene Ahmet Bey demek ki altmış yıl yaşamış. bin dokuz yüz otuz altıdan bin dokuz yüz seksene kırk dört yıl yaşamış. bin dokuz yüz yirmi dokuzdan bin dokuz yüz yetmiş dokuza elli yıl yaşamış. bin dokuz yüz kırktan iki bin otuz yediye, iki bin otuz yediden bin dokuz yüz kırkı çıkarttığımız zaman yedi, on üçten dört çıktı dokuz, doksan yedi yıl yaşamış. bin dokuz yüz elliden iki bin on beşe de altmış beş yıl yaşamış. Tekrar bakalım. Doğum tarihleri kaç yıl yaşadılarsa bu tarihler, doğum tarihleri kaç yıl yaşadıysa onun bir tam katı altmışın katı olacak. Peki bin dokuz yüz yirmi altmışın katı mıdır? bin dokuz yüz yirmiyi altmışa bölebilir miyiz? Hemen bölelim. iki kere üç kere altı on sekiz yüz seksen. yüz yirmide altmış iki kere tam katıdır. Ahmet Bey tam katıdır. Peki bin dokuz yüz otuz altı kırk dördün tam katı mıdır? bin dokuz yüz otuz altıyı kırk dörde bölelim. Bakın dörde ve on bir ile bölünme, bölünebilme kuralından yapabiliriz. otuz altı dört ile bölünüyor. on bir ile bölünebilmesi için de dokuz ile altıyı topluyoruz on beş. bir ile üçü topluyoruz dört. on beşten dört çıkarttık on bir. Sonuç on birin katı olduğu için bin dokuz yüz otuz altı on bir ile bölünür. dörde de bölündüğü için kırk dördün katıdır. Doğrudur. Arda Bey de doğrudur. bin dokuz yüz yirmi dokuz elliye bölünür mü? Hayır, bölünmez. ellinin katı değildir. Bu yanlış bir ifadedir. Zehra Hanım o zaman tam katı değildir. Peki bin dokuz yüz kırk doksan yediye bölünür mü? bin dokuz yüz kırk doksan yediye bölünür mü? Hemen buna da bakalım. iki kere iki kere yedi on dört, on sekiz, bir de elde on dokuz. Tam katıdır. yirmi keredir. Bu da Kamil Bey de bu kurala uygundur. bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz elli altmış beşin bir katı mıdır? altmış beşe böldüğüm zaman üç kere beş on beş, on sekiz on dokuz tam otuz katıdır. Bu da e, aradığımız kurala uyar. Peki kurala uymayan kim vardır? Kurala uymayan Zehra Hanım vardır. Cevap da C şıkkıdır.